Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşının beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L yükseldiğini duyurmasının ardından, zamlı emekli maaşlarının ne zaman yatacağı gündemi meşgul etmeye başladı. Emekli bayram ikramiyesi ve en düşük emekli maaşına gelen zam sonrasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin zamlı emekli maaşının ödeneceği tarihi açıkladı. En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilmesinin ardından zamlı emekli maaşlarının ödeneceği tarih S S K ve Bağkur emeklileri tarafından araştırılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli aylığının yedi bin beş yüz T L'ye yükseltildiğini açıklaması sonrasında, konuya ilişkin kanun teklifi T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Peki, zamlı emekli maaşları ne zaman ödenecek, emekli maaşı erken yatar mı? İşte zamlı emekli maaşı ne zaman yatar sorusunun yanıtı. En düşük emekli maaşına değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkan detaylar, emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla yaptık. Açıklamak yine bana kaldı. Bu akşam buradan güzel müjdeyi vermiş olayım. Bunu yedi bin beş yüz lira olarak bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlısı olsun ifadelerini kullandı. En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya, bayram ikramiyesinin iki bin liraya çıkarılması ile geçici işçilere kadro düzenlemesini içeren teklif, T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi.